Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda biliyorsunuz zaten oyunumuza yeni etkinlik gelmeden önce E A bizlerle toplam üç tane kart paylaşıyor. Tahminde bulunmamız için tabii ki de. Ve yine E A dün akşam fotoğrafı bizlerle paylaştı. Videoyu bizlerle paylaştı daha doğrusu. üç tane kart için tahminde bulunmamız gerekiyor ama onun öncesinde on iki tane hesapta mağaza bölümünde bulunan sonlara doğru yaklaşırken Futbirds paketlerini açalım bakalım ve o paketten hangi kart geliyor merakla bekliyoruz. Daha sonra tabii ki de tahminlere geçeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve yorumları sağa kaydırıp hype göndermeyi unutmayalım. Ben şimdi susuyorum. Paket açılımı bittikten sonra bakalım oyuna üç tane hangi kart geliyor. İlk hesapta üç binlik paketten başlamak istiyorum. Hemen buradan bir Kvara kartını alalım. Kaç puan aldım ben? Sanırsam altmış puan aldım gibi geldi bana. Bakalım öyle mi yoksa değil mi? Göreceğiz. Ekstra bir de mağaza paketi görevini tamamladık. Kim geliyor? Santrofor geliyor buradan. Kim bu? Ben bilmiyorum gerçekten. Berbatov. yüz on bir gen Berbatov ile başladık. Yani çok da güzel bir kart olduğunu söyleyemem ama hayırlı olsun. Paket şansı bugün belki güzel olabilir. Normalde hep videoya ben yüz sekiz gen kart ile başlıyorum. X P var mı hocam? X P on X P aldım galiba. yüz dokuz gen kart geliyor. Bekleyelim ve görelim. yüz dokuz gen kart. Hayır, yüz sekiz gen. Tamam, devam. Yine geri döndüm. Cantona, Schweinsteiger, Hamşik, Kvara. on puan. Yok, fazla bir şey beklemenin bir anlamı yok. yüz dokuz gen kart. Yola gidiyorum. En azından bende olmayan bir kart geliyor. Brezilya bayrağı. Sağ bek geliyor buradan. Düşünsene Cafu'yu çıkarıyorum. Yok öyle bir şey. Pakette de yok zaten. Tamam, Wesley'i çıkardık paketten. Güzeldi aslında. Fena değildi. Devam edelim o yüzden. yüz Abi yüz puan mı aldım? altmış puan mı? yüz on iki gen kart geliyor sanırsam. Sanırsam yüz on iki gen kart geliyor. En azından adam akıllı bir hesabımda kullanabileceğim ism. Kaleci. Lütfen. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Abi işte bu be. Dehi'ye çıkardım yüz on iki gen. Ben seviyorum bu kartı abim. Ben seviyorum bu kartı ya. Çok güzel bir kart. yüz on iki gen Dehi'ye hayırlı uğurlu olsun. Ben bu kartı parça takas evreninde puan yani pakette falan kullanmam. Direkt e, hesabımda kullanmak isterim. Oyun beni seviyor aslında. yüz on iki gen kart veriyor sadece. yüz on üç gen kart falan. Ne oldu orada? Bir şeyler yaşandı. Bir saniye. yüz gen kart mı geliyor? yüz on üç gen kart mı geliyor? Bir şeyler yaşandı çünkü. Hadi. Yine aynısı. Berbatov mu? Sound abi Berbatov iki tane. Düşünsene bir videoda ne kadar da güzel paketler oluyor bu ya. Berbatov. Paket şansı bence bugün çok güzel. Ve ben bu paketten yok. <laughs> Abi bunu söyleme işte ya. Bunu söyleme işte. Abi bunu söylediğin zaman oyun vermiyor. Yola gidiyorum. Bak düşünsene ikon falan geliyor. İtalya stoper gelir. Bu kartı biliyoruz zaten. Nesta yok. Bende Chiellini falan yok. Direkt yüz dokuz gen Gabi'yi çıkardık. Paket şansı bitmeden hemen son hesaplarda altı tane hesapta paketlerimi açalım bakalım. Belki de yok abi, sanırsam bugün yeterli. iki tane yüz on bir gen Berbatov, bir tane D H kartı yeterli olur bence. Stones kartı geldi şimdi de. Cantona, Kvara, Hamşik. Bence Hamşik. Bakalım yüz puan X P var mı? En azından doksan X P mi? Kaç X P aldığımı bilmiyorum ki. Zaten direkt doksan X P'yi gördüm.
yüz sekiz gen Theo'yu çıkardım. Allah Allah, nasıl bu hesabımda bu kart yok ya? Olabilir, olabilir. Belki de çıkmamıştır. Kaç parça? Lütfen on parça değil mi? yüz dokuz gen. Hangi kart gelir? Bence stoper geliyor. Bakalım. Kluivert. İtalya. Sağ orta. Ha tamam, bu kartı da biliyorum. yüz dokuz gen zaten. on X P sonrası garantiliyoruz yani paketten çıkacak kartı ama yine de söyleyelim. Son üç hesaptayız artık. Hemen son üç hesaba iyi bir kartı ver bakalım E A. X P vermedi. E A bir şey, E A, yani E A'ye seslendiğim zaman, E A'den bir şey istediğim zaman E A vermiyor bana. Bilmiyorum neden böyle bir şey yaptığını. Geliyor mu? Berbatov. Nasıl yani? Bende Berbatov var mı? Allah Allah, bu hesapta Berbatov varmış bu arada. İki tane Berbatov çıkardım. Bugün üç tane Berbatov çıktı paketten. Acaba video başlığını full Berbatov mu yapsam? Bir tane daha gelirse yaparım. Full Berbatov yaparım video başlığını ama sanmıyorum geleceğini. Bekleyelim be. Gelir mi? Ne var burada? yüz sekiz gen kaleci yok. Bence şimdi son hesaba hangi kart geliyor? Bak bakalım, yüz dokuz gen. Güzel X P aldım. yüz dokuz gen kart gelmiyor. Dur bir saniye. Belki de yüz on gen kart geliyordur. Hemen sustum. Bu kim? Sol kanat geliyor. Hero geliyor. Gervinho değil mi bu kart? yüz on bir gen Gervinho'yu çıkardım. Yeni hafta. Vay canına, hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. üç dört tane yüz on bir gen kart. Paketler bitti görmüş olduğunuz gibi ve benim açmış olduğum paketlerden gerçekten de güzel kartlar çıkardım. üç tane sanırsam yüz on bir gen Berbatov, bir tane yüz on iki gen De Gea kartını çıkardım. Yani güzel bir paket açılımı olduğunu düşünüyorum. Şimdi buraya baktığınız zaman tekrardan ana menüye gelmiş bulunmaktayız. Ve ben şimdi sizlere videoyu göstermek istiyorum. Sol tarafa baktığınızda ekranlarınızda üç tane kart görüyorsunuz ve gerçekten de yani ben kart tasarımını aşırı çok beğendim. İkon ve Hero kart tasarımları bu şekilde olacak ve yüz on beş gen kartlar artık oyunda diyebiliriz. Ee, işte bu Glorious Eras etkinliğiyle birlikte oyunumuzda yüz on beş gen kartlar göreceğiz. Şimdi ilk karttan başlayacak olursak yüz on beş gen Santrfor İspanya bayrağı ikon görüyoruz. Ardından yüz on beş gen Meo İngiltere bayrağı yine ikon görüyoruz. yüz on beş gen son karta baktığımızda Hero kart tasarımı ikon kart tasarımına nazaran farklı olacak ve ben, bence bu kart, e, tasarımları güzel. yüz on beş gen stoper İngiltere bayrağı, tekrardan bir burada Hero görüyoruz bu kez. Yani tahminlerde bulunmamız gerekirse bence kolay olduğunu düşünüyorum. Zaten Liverpool takımından gelmesi gerekiyor. Efsaneler Liverpool takımından olacak ve etkinlik gelir gelmez ilk bölümde Liverpool var zaten. Şimdi bu kartlar için bir tahminlerde bulunmamız gerekiyor ama onun öncesinde tabii ki de render listesinde tahminleri sizlere göstereceğim. Şu an ekranlarınızda ilk karttan başlayacak olursak tabii ki de gelecek kartın Fernando Torres kartı olacağını Tahmini gördüğünüz anda, videoyu gördüğünüz anda anlamışsınızdır. Torres kartına baktığımızda en son Ragnarok etkinliğinde bir tane yüz on bir gen versiyonu oyuna gelmiş ve şöyle aşağıya doğru kaydırdığımız zaman plase şut, doğal yetenek, sert kafa, ayağın dışı şut gibi özellikleri var. Oyuncumuz santrfor zaten. Ve bir diğer pozisyona baktığımızda maalesef bizler burada alternatif bir pozisyon göremiyoruz. Beceri hareketi dört, sağ ayağı beş ve sol ayağı dört yıldız ama dayanıklılığı güzel, dört, dört buçuk olması gerekiyor. Şuraya baktığımızda defansif çalışma oranı, e, ofansif çalışma oranı yüksek, defansif çalışma oranı orta bu arada. Yani güzel bir santrfor olabileceğini düşünüyorum ki ben bir dönem Fernando Torres kartını, işte bu kartı kullandım. Oyun içi performansını beğeniyorum aslında. Yine tekrardan oyunda göreceğiz ama bu kez yüz on beş gen versiyonunu göreceğiz. Fernando Torres kartımız işte burada. Özelliklere baktığımız zaman dayanıklılığı da görüyorsunuz seksen dört oldu burada zaten ve dayanıklılığı söylediğim gibi dört buçuk olacak. Fernando Torres kartı iyi. Liverpool takımından ilk kartımız bu. Ardından bir sonraki ikona geçtiğimiz zaman en son kaptanlar etkinliğinde oyuna gelen Gerrard kartını görüyorsunuz. Bir diğer pozisyona baktığımızda M O O. Evet, ben bu Gerrard kartını gördükten sonra Zidane kart fiyatında değişiklik olabilir mi gibisinden düşünmeye başladım. Çünkü bu kart yani M O O olabiliyor. yüz on beş gen bir kart. Zidane'a baktığımızda Ballon d'Or yüz on üç gen kart. Tabii oyun içi performansı ba-, bayağı bir güzel ama yine de fiyatta bir değişiklik falan olabilir mi gibisinden düşünmeye başladım. E, alternatif pozisyon, bir diğer özelliklere baktığımızda uzun pasçı, füzeci, oyun kurucu ve ayağın dışıyla şut özelliği var. Dayanıklılığı dört, evet, dayanıklılığı şu an görmüş olduğunuz gibi dört buçuk yıldız. Özellikleri beceri hareketi dört, sağ ayağı beş, sol ayağı dört. Ofansif ve defansif çalışma oranı yüksek yüksek. Bu kart geldikten sonra tekrardan mı aynı özellikler olur veya yüz on beş gen kartı özel farklı bir şey mi görürüz bilmiyorum ama yine de şöyle baktığımız zaman ben Gerrard kartını normalde oyun performansını beğeniyorum. Fena değil, güzel kart oluyor. Ben şöyle söyleyeyim sizlere, Zidane kadar, Zidane kadar iyi olabileceğini düşünmüyor olsam bile yüz on beş gen bir orta sahaya kart geliyor en azından. Son karta geçtiğimiz zaman son kart garanti Carragher olacak ve zaten burada göstermiş olduğum tüm kartlar garanti kartlar Liverpool takımından. Şöyle en son yani normal temel karta baktığımızda seksen altı gen stoper, bir tane e, etkinlikte ikon serüveni etkinliğinde, kahramanlar serüveni etkinliğinde bir tane kartı var. Ardından bir tane daha kart görüyoruz. yüz beş gen Tots etkinliğinde sağ bek kartı oyuna gelmiş ve son yüz sekiz gen stoper kartı burada kaptanlar etkinliğinde. Aşağıya doğru kaydırdığımız zaman müdahaleden kaçınmaz özelliği var. Fiziksel bölümünde dayanıklılığı maalesef yetmiş sekiz yani dört yıldız olduğunu söyleyebilirim. Sağ bek olur ve ya buraya baktığımızda ofansif çalışma oranı düşük, defansif çalışma oranı yüksek. Ben bunu gördüğüm zaman mutlu oldum gerçi. Neden mi? Çünkü İyi bir sağ bek olabilir. yüz on beşgen sonunda iyi bir sağ bek oyunda görebiliriz. Thuram kartı falan gelirse yani hiç konuşmayacağım. Direkt Thuram kartını alacağım ama yine de ben bu kart için söylemem gerekirse Carragher kartı iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü buraya baktığımızda düşük yüksek zaten. Dayanıklılığı dört maalesef bir tık kötü. Hız yüz on. Ee, yavaş olabilir mi? Belki de sadece stoper kartı için iyi. Bir nevi Carles Puyol gibi düşünebilirsiniz. Yani sağ bekte çok da etkili değil ama stoperde iyi olabilir. Bir, bir tık yavaş olduğu için. Yani benim bu kartlarla ilgili yapabileceğim genel yorum bu şekilde. Sizler neler düşünüyorsunuz? Tabii ki de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Oyuna geri döndüğüm zaman ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. üç tane kartı nasıl buldunuz? Hangi kartı yani şu an gelir gelmez e, almayacaksınız tabii ki de ama hangi kartı almayı düşünebilirsiniz? Yorumlar bölümüne yazmayı unutmayalım. Ben şahsen mesela e, Carragher kartı stopere ihtiyacım olduğu takdirde alırım. Meo Gerrard kartını seviyorum gerçi ama şu an idare olarak ihtiyacım yok. Yani idare olarak diğer kartları kullanıyorum. Santrfor Fernando Torres kartını ama neden olmasını düşünebiliriz. Yani videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.